Esselamu Aleyküm kıymetli kardeşler. Bugün sizlere evden çıkarken hangi duaları okuyabileceğimizden bahsedeceğim. Evden çıktığımızda musibete uğramamak ve işlerimizin rast gitmesi için dualar okumamız gerekiyor kıymetli kardeşler. Evvela 7'şer defa Ayetel Kürsi, İhlas, Felak ve Nas surelerini okumamız gerekiyor. Ayrıca şimdi söyleyeceğim duaları da okursak çok güzel olur. Enes b. Mâlik radıyallahu anh'tan rivayet edilen hadise göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demiştir. Kim evinden çıkarken Bismillahi tevekkeltu alallah ve la havle ve la kuvvete illa billah. Allah'ın adıyla başlarım. Allah'a tevekkül ettim. Güç ve kuvvet ancak Allah'ındır derse kendisine bu sana yeter, korundun ve doğru yolu buldun denir ve şeytan ondan uzaklaşır. Ebu Davud'un rivayetinde şeytan bir başka şeytana şöyle der: Allah'ın kendisine hidayet ettiği ve kötülükten korunan bir adama ne yapabilirsin ilavesi vardır. Kişi evinden çıktığı zaman Bismillahi tevekkeltu alallah ve la havle ve la kuvvete illa billah. Allah'ın adıyla başlarım. Allah'a tevekkül ettim. Güç ve kuvvet ancak Allah'ındır derse bir melek kendisine ey Allah'ın kulu, doğru yola iletildin. Bu sana yeter. Düşmanlarından korundun diye seslenir. Ve o kişiden sorumlu olan şeytan ondan uzaklaşır. Başka şeytan bu şeytana şöyle der: Allah'ın kendisine hidayet ettiği, yeterli olunan ve bütün şeytanlardan korunan bir adamı nasıl yoldan çıkarabilirsin? Çünkü o kimse bu sözleri söyledi. Sen ona hiçbir şey yapamazsın. Evet, bu sözler ise şöyledir kıymetli kardeşler. Allahümme inni es'elüke hayrel mevleci ve hayrel mehraci Bismillahi ve lecna ve bismillahi haracna ve alallahi rabbina tevekkelna. Anlamı ise şudur. Allah'ım, her giriş ve çıkışımda senden hayır diliyorum. Allah'ın adıyla evimize girer, Allah'ın adıyla çıkarız ve Rabbimize dayanıp güveniriz. Evden çıkarken okunacak bir diğer dua ise şöyledir. Allahümme inni euzubike en edille ev udalle ev ezille ev üzelle ev ezlime ev uzleme ev echele ev yüchele aleyye.
Anlamı ise şöyledir. Allah'ım dalalete düşmekten veya başkalarını dalalete düşürmekten, hataya düşmekten veya başkasını hataya düşürmekten, zulmetmekten veya zulme uğramaktan, cahillik etmekten veya cahillikle karşılaşmaktan sana sığınırım. Evet kıymetli kardeşler, dualar bu şekildeydi. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu tanıdıklarınızla paylaşıp siz de bu duaların sevabına ortak olabilirsiniz. Duaları videomun açıklama kısmına koyacağım. Oradan okuyup ezberleyebilirsiniz. Selametle kalın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.